Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, YouTube ile alakalı bir şeyler anlatacağım. Arkadaşlar e, bin abone dört bin dakika yaptıktan sonra, yani para kazanmaya geçtikten sonra e, şimdi bazı yapmamız gereken şeyler var. Bunu bazı arkadaşlarımız bilmediği için anlatmaya çalışacağım. Çünkü aynı sıkıntıyı ben de çektim. E, bin abone ve dört bin saatten sonra arkadaşlar YouTube Studio'yu indirin arkadaşlar. Şunu gördüğünüz gibi. Şimdi burada e, geçmişe yönelik e, yani her şeyi tamamladıktan sonra size zaten bir mailinize bildirim gelecek ve para kazanmaya aktif haldesiniz diye bunu belirtecek. Ama sizin de yapmanız gereken bazı şeyler var. Burada her videoyu tek tek bu zamana kadar, yani bu sınıra kadar yaptığınız, attığınız bütün videoları tek tek açacaksınız ve e, para kazanmaya aktif hale getireceksiniz. Gördüğünüz gibi eski videoları ben açtım. Bakın şu aşağıda. E, dolar e, yeşil yanıyor, görüyorsunuz. Şu son attığım video var. Bakın soluk halde. Yani bunu aktif hale getirmemişim. Şimdi e, son attığım video buydu. Şuna tıklıyorum arkadaşlar. Bu üst kısımda kalem kısmı var. Ona tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bakın görüyorsunuz, para kazanma kapalı diyor. Bunu kendimiz aktif hale getiriyoruz. Her videoyu attıktan sonra YouTube Studio'ya giriyoruz ve buradan kapalı bölümü açık hale getiriyoruz. Bunların hepsini de tek tek işaretliyoruz. Yani reklam başta, ortada, sonda, altta her yerde görünmesini istiyorum anlamına geliyor. Bunları aktif hale getirdikten sonra şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Para kazanma açık duruma geçti. Pardon. Burada yukarıda kaydet yapıyoruz. Kesinlikle kaydetmemiz lazım, onaylamamız lazım. Yani kendi kendine para kazanmıyor. Böyle aktif hale getirmediğiniz sürece e, bu işlem olmuyor arkadaşlar. Şimdi e, daha reklam olmadığı için yeşile dönmemiştir. Ama e, biraz izlendikten sonra e, dolar yeşile dönecektir arkadaşlar. Anlatacağım bu kadar basit ama e, bilmediğimiz zaman bazen bazı şeyler zor geliyor arkadaşlar. E, yardımcı olmak istedim çünkü aynı sıkıntıyı ben de çektim. Herkese teşekkür ederim. Yorum atmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim ilgi alakanıza. Kanalımızı e, buralara getirdik. Biz de para kazanıyoruz az çok yani. En azından harçlığımız çıkıyor. Bir şeylere çaba ettik, uğraştık. Pes etmeyin arkadaşlar. Siz de bir şeyler yapabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Sormanız gereken şeyler varsa sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.